Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Diğer tıbbi imkanlar bittiyse, kalıcı bir zararda ağırlıklı olarak söz konusu değilse, mide küçültme ameliyatı yapılabilir. Ama iradesine engel olamadığı için, spor yapmaya vakit bulamadığı gibi basit gerekçelerle Mide küçültmek caizdir demekte zorluk vardır. Tıp için bu mide büyüklüğü tehlikelidir. Birinci kural. İkinci kural, tıbbın başka alternatifi kalmadı. Üçüncü kural, ölümcül kalıcı bir zarar görmeyeceksin. Bu ameliyat caizdir. Mide küçültme ameliyatı. Velhamdülillahi Rabbil Alem.